Hadi bakayım dikkatli gidin gelin ha.
Tamam dayı.
Mertcan yemeğini bitirsin olur mu dayı?
Tamam canım merak etme sen. Çocuğu aç bırakacak değiliz hadi.
Şükür bu günleri gördüm. Son duanı et Samim. Çocukların önünde kan dökmek olmaz. Bastıkçı!
Dayı.
Ya korkacak bir şey yok, görmüyor.
Bastıkçı!
Buyur ağam.
Şu camların arasından yel geliyor. Gel de bir bak hele.
Allah Allah.
Dayı gitme.
Oğlum bir şeyden anladığı yok.
Haydi oğlum.
Geliyorum ağam geliyorum.
Dayı dikkatli ol.
Ya merak edecek bir şey yok. <laughs> Allah Allah.
Hadi dayı biz kaçtık.
Hadi, haydi, haydi. Haydi güle güle.
Bakayım abla.
Yok anacığım ben bakarım ya. Ay Kenan geldi.
Gel bakalım.
Ağam geldim ama yeğen evde bekliyor. Bir bakayım gideyim şimdi. Yarın gelir tamir ederiz.
Tamam.
Baba?